Sevgili dostlarım, yeni bir günde yeni video ile daha karşınızdayım. Bu bölümde daha çok Need for Speed Most Wanted iki bin beş oyununu indirip ve oynamak isteyen arkadaşlara hitap eden bir videomuz olacak. Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde ben açıkçası Need for Speed Most Wanted'ın kurulumu ve indirime dair detaylı videosunu her şeyiyle, sayfalarıyla, linkleriyle paylaşarak video düzelttim, paylaştım. Ama YouTube politikaları gereği videomu hemen yükler yüklemez sayfadan kaldırdılar, sildiler. Bu yüzden dolayı sizlere ben onları detaylı bir şekilde gösteremeyeceğim. Öyle başlık atmamın nedeni de şu olacak. İlgi çekmek, e, açıkçası öyle başlık atarak, kapak resmi düzenleyerek ilginizi çektim ki gelip göresiniz ki sayfanın altında benim de güvenerek kullandığım on yıl boyunca daha önce kullandığım bir sayfa var. O sayfayı sizlerle paylaşmak istiyorum ama sizlere nasıl çattırabileyim bu sayfayı diyerekten böyle bir videonun altına o şekilde bir link koyacağım. Oradan giderek güzel bir şekilde indirerek sizler de oynayacaksınız. Gittiğinizde Need for Speed Most Wanted'a tıkladıktan sonra bakın ben oyunu açtım, düzgün bir şekilde çalışıyor. Hem oyunu oynayarak hem de sizlerle paylaşmak istedim. Need for Speed Most Wanted'a sayfaya gittikten sonra hemenki sayfada fotoğrafların altında üç tane alternatif link göreceksiniz. O linklerden herhangi biri size hangisi uygunsa uygun bir şekilde indirerek temiz bir dosyadır arkadaşlar. Rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Aynı zamanda da oyun tam ekran modunda çalışıyor. Kurabileceğiniz daha sonrasındaki modlar ve yamalar için araba yamaları, araba modları, Redux Mod üç, Redux Mod iki, e, bunları kurup oynamak isterseniz bu RAR'ı zaten indirmiş olacaksınız. Ha, bir de şunu bahs-, şundan bahsetmedim. RAR'ı indirdikten sonra, dosyaları çıkarttıktan sonra oyunu kurarken karşınıza dil seçmek seçeneği gelecek. İstediğiniz dili seçerek oynayabilirsiniz Need for Speed Most Wanted'ı gönül rahatlığıyla. Ve oyun ayrıca, e, bir nokta üç sürüm, yani son sürüm, en iyisi, en güzeli, tam ekran modunda rahatlıkla dediğim gibi istediğiniz modları yaparak oynayabileceksiniz. Arkadaşlar, açıkçası böyle bir kapak resimle ilginizi çekmemin nedeni buydu. Bunu da sizlerle paylaştım. Aynı zamanda video izlerken hem de ilerleyen zamanlarda yeniyseniz kanala abone olabilseniz çok sevinirim. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için. Aynı zamanda da like atarsanız tabii ki de kötü sürücü çok memnun olur. Atmazsanız da kötü sürücü biliyorsunuz çok fena drift yapar size diyerekten videomuza devam ediyoruz. Kısa bir şey, başlangıç yapalım. Madem buraya kadar sizlere videoyu izlettim, linkleri paylaştım. Ve gideceğiniz sayfada indirdiğiniz yerde güvenli bir şekilde, virüssüz bir şekilde indirip oynayabileceksiniz. Orada admin sizde her türlü, e, karşılık da veriyor. Bütün yorumlar var. Yorumlara bakıp, e, karşınıza çıkan sorunları rahat bir şekilde çözebileceksiniz. Dediğim gibi ben on ilden belki de daha çoktur. Hep orada Her zaman o sayfadan Need for Speed Most Wanted olsun veya diğer Need for Speed bölümlerine dair videolar olsun, şey pardon, oyunları oradan indirerek rahat bir şekilde oynuyorum. Evet arkadaşlar, videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Maalesef böyle bir başlangıç yapmak zorunda kaldım. Çünkü YouTube tarafından YouTube politikaları gereği diğer şekilde paylaşım yaptığımızda maalesef videomuzu kaldırıyor. Ayrıca uyarı ve ceza da veriyor. Sonrasında da kanalın durumu hiç iyi olmuyor. O yüzden sizlere ulaşabilmek adına bu şekilde paylaşım yapıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Diyerekten ben hafiften videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.